Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz YouTube kanalımızdan sesleniyorum. Bu hafta sizler için Ford Courier alınır mı, alırken nelere dikkat edilir adlı bir video hazırladım. Umarım faydalı bir video olur. Şimdi herkese iyi seyirler. Ford Courier'ı anlatma nedenlerinden bir tanesi kullanıcı deneyimlerimi de zaman zaman yeni araba aldığımda, arabaları değiştirdiğimde sizlerle paylaşıyorum. Daha öncesinde Mercedes C180, BMW F30 serisi, BMW X3 F25 serisini paylaşmıştım. Bugün de bir Ford Courier kullanıcısı olarak karşınızdayım. Umarım faydalı bir video olur. Ford Courier'ı neden tercih ettim? Öncelikle oradan başlayayım arkadaşlar. BMW X3 bir yılda 30.000 km yaptıktan sonraki süreçte bu arabanın ortalama artık yaklaşık ağır bakımlarla beraber 150 bin lira gibi bir masrafı ortaya çıkmıştı. Daha önceki kullandığım bir yılda da aldıktan sonra yaklaşık bir 150 bin lira zaten harcamıştım. Run flat lastiklerin tazelenmesinden tutun da şanzıman yağ bakımına kadar illa arabanın bir arıza çıkarmasına gerek yok. Hakkını vererek binmek gerekiyorsa bu masrafları maalesef lüks segment arabada yapıyorsunuz. Baktım ki ikinci yılın sonunda yaklaşık olarak 300 bin lira gibi bir para harcayacağım. Böyle bir harcama girmektense aracı satmayı kendi adıma daha uygun gördüm. Burada bir yol ayrımına geldik. Daha lüks bir araba alıp devam etmekti ya da daha ekonomik ama daha yeni model bir araba alıp devam etmekti. Lüks bir otomobil aldığımda ortalama 2,5-3 milyon lira gibi bir rakam bağlayıp bu arabayı sokağa bırakmak çok mantıklı gelmediği için o dönem aracı satma kararımdan da vazgeçmedim. Dedim ki bir araba kiralayayım. Araba kiralama sürecinden sonra alacağım araca karar vereyim. Ford Courier kiraladım arkadaşlar. Bir binici gözle Ford Courier'e bindiğimde ya bu araba ticari araba ama aslında rahat, kullanımı konforluymuş. Boyutları da gayet iyi. Bagaj da yetiyor. Ben dedim ki bu süreçte bir Ford Courier alayım. Sonuçta ben ne araba alırsam alayım sokağa bırakıyorum aracı. Dedim ki bu kararımın, bu düşüncemin ne kadar doğru olduğunu az sonra size anlatacağım. O şekilde ilk etapta bir Ford Courier kiraladım. Bir hafta kullandım. Daha sonrasında dedim ki ben Ford Courier alacağım. Ford Courier almaya karar verdim. İzmir'de hemen bir arkadaşımızdan Ford Courier buldu. Kendisiyle o şekilde tanıştık. Genel olarak Ford Courier alıp satıyormuş. İlk aldığımız araç gayet temizdi. Deluxe paketini almıştım. Deluxe paket bu araçlarda ilk başlangıç paket diyebiliriz. Yani fonksiyonel direksiyon, ABS gibi takım donanımlar var. Manuel analog klima var. Çok fazla iç aksam dolu bir araba değil ama kullanım keyfi, konforu benim hoşuma gittiği için aracı aldım. Bir de kilometre düşüktü. Dedim ki bu beni üzmez, bir süre kullanırım ben bu aracı. Derken birisi talip oldu aracı. Dedi ki abi biz bu aracı almak istiyoruz. Güzelmiş bu araba, temiz, boyası, hatası, senin araban zaten, kilometrede düşük. Bizim de böyle bir araba ihtiyacımız var deyip otoparkta görüp dediler ki biz bu arabayı talip. Sattığım gün yine Ford Courier'ın Titanium'unu aldım. Aynı arkadaş dediğim gibi bu araçları sattığı için sürekli elinde oluyor. Dedim ki çabuk bana bir tane araba getir. Bu akşam çocuğu okuldan almaya yaya gidemem. Aracı apar topar. Hatta ben diğer aracın satışını verirken aracın ekspertizi bile yanında bulamadım. Arkadaşlarım gerçekleşti. Arabayı görmedim bile. Akabinde kendisi beni aradı. Dedi ki Titanium Plus geldi, düşünür müsün? Dedim farkı ne? Titanium'a göre Titanium Plus'ın farkı arka park sensörü, geri görüş kamerası, ön park sensörü, ön cam rezistansı gibi bir takım farkları var dedi. Her iki Titanium'da da cruise kontrol vardı hatırladığım kadarıyla. Dijital klima vardı. Dedim ki tamam, kilometre madem düşük, bir yıl model yüksek, güzel bir rakam söyle, biz dedim Titanium Plus'ı alalım, geçelim uzun bir sürede bu arabayı kullanalım. Yine hatasız boyasız şekilde 3 arabada kendi içerisinde hatasız boyasızdı. Ben Titanium Plus'ı almaya karar verdim. Şu 7 aylık sürecin 5 ayını Ford Courier kullanarak ve 5 ayrı Ford Courier kullanarak geçirdim arkadaşlar. Genel deneyimimi size paylaşmam gerekir ise bu araçlar kullanım konforu olarak bir ticari araçtan daha fazlasını sunuyorlar.
Özellikle uzun yolda yol tutuşları gayet başarılı. Yani yol tutuşlarda, virajlarda ben bu arabada 130, 140, 150 kilometreye kadar hızlara çıktığımda herhangi bir savrulma görmedim. Kombi versiyonundan bahsediyorum. Geçen yıl Bursa'ya gitmiş olduğum bir kargo versiyonu vardı. 1.5 75 beygirlik versiyon. Bu arabanın arka tarafı boş olduğu için yaklaşık 130-140 km hızlarda çok ciddi şekilde savrulmayı yaşadım arkadaşlar. Kemalpaşa Akalan mevkini yolu bilenler bir Bursa'ya gidiyorduk. Orada arkadan rüzgar vurduğu anda size arabanın hafif olmasıyla beraber kargo versiyonlarda sağa sola savurabiliyor. 1.5 75 motor demişken de hazır bahsedeyim. Bu arabalar gitmediği için biraz yakıt tüketiminde özellikle 80-90 km hızlarda gidiyorsanız, üzerinde gidiyorsanız yüksek arkadaşlar. Yani araba hem çekmiyor hem yakıt yakıyor, kullanımda keyif vermiyor. Ben 1.5 75 beygirlik versiyonu çok fazla tercih etmenizi tavsiye etmem bu arada. En fazla işte benim köyde babam biniyor derseniz bu tarz hani performans aramayan, hız yapmayan, fazla yük vurmayan, 100 km hızlı geçmeyen durumlarda tercih edilebilir. Ama uzun yol yapacaklar için kesinlikle ideal bir araç değil. Biliyorsunuz bu araçların eski versiyonlarında 1.6 95 beygirlik Focus 3'lerde kullanılan motor vardı. Bununla da alakalı kısaca bahsedeyim. Bu motorlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hangi sebepten ötürü? Genellikle 100 binden sonra fark edilmeyen bir detay termostatlarında su sızdırma olayı oluyor. Fark edilmediği takdirde bu arabaların çoğunda conta yanma olayı olur ki normal dizel arabalar kolay kolay conta yakmaz, dayanıklı motorlardır ama Ford'un 95 beygirlik versiyonunda bu problem olabiliyor. Enjektörlerle ilgili sıkıntı olabiliyor. 150 bin km üzerinde EGR ile ilgili problem olabiliyor ve düzensiz çalışma olabiliyor. Özellikle 1.6 95 beygirlik versiyonlarına dikkat etmenizi öneririm. Benim kullandığım araçlar biraz daha yeni nesil olduğu için ben hep 1.5 100 beygirlik versiyonu kullandım. Bu motorlarla ilgili herhangi bir problem yaşamadım ama garip olan bir şey var arkadaşlar. Kullanmış olduğum 5 aracın da Rolanti'deki tüketim değeri birbirinden farklıydı. Kimisi daha yüksek, kimisi daha azdı, kimisinde böyle bir geçişte bozulma oluyordu. Yani biri 0.5 iken rolantisi, diğerinin 0.8, diğerinin 0.9, kiminin de 1.1'e çıkıyor. Arada işte bunu rejenerasyon yaptığı için devir yükselebiliyor. Evet ama böyle bir düzensizlik olayı var. Enjektörün yakıt dağılımını maalesef yazılımsal olarak ayarlayamamışlar bu arabada. O yüzden her birinde farklı bir çalışma düzeni gördüm ben. Bu manada 1.500 beygirlik bir Ford Courier alırken de dikkatli olmak gerekiyor. 100 binden sonra bu arabalar geri sayıma geçiyor. Ne oluyor işte? Alt takım yavaş yavaş değişim zamanı geliyor. Boşluklar başlıyor. Debriyajla alakalı artık değişim zamanı geliyor. Dolayısıyla bir takım problemler arabada baş gösteriyor. Bu arabaları alıyorsanız 50-60 bin kilometreye kadarki versiyonları sıfır hata, fabrikadan çıktığı gibi. 70-80 bin hafif debriyajla ilgili problemler başlıyor, sertleşme gibi ama yine kullanabiliyorsunuz. Alt takımda tatlı boşluklar başlıyor. 100 binden sonra söylemiş olduğum gibi alt takımla ilgili sorunlar başlıyor. 120-130 bin kilometreden sonra EGR tıkanma problemleri olabiliyor. EGR tıkanmasını lütfen ihmal etmeyin. EGR'nin temizlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Buna çok dikkat etmenizi size tavsiye ederim. Çok fazla kronik problem olan araçlar değil. Dediğim gibi ben severek kullanıyorum. Ben bu işin içerisindeyim. Yani yaklaşık 10 dakika içerisinde ben bir araba alabilirim ki oturdum yemek sofrasında bile bazen DM'den mesajlar gelip şu kadar param var, işte şu iki araba, üç araba arasında kaldım dediklerinde araba ilanı atıyorlar. Ben de o araba ilanı değerlendirmeden, çünkü burada bir vebal var. Diyorum ki ya bu adam 800 bin lira işte bir tane atıyorum Volkswagen Polo bulmuş, 2014 model bulmuş, işte İzmir'de bulmuş, tamam eyvallah arabayı bana getirmek istiyor ama bu bulduğu araba doğru araba.
Öncelikle evet bu araba doğru ya da değil demeden önce ben hemen ilanları indiririm. Bir bakarım İzmir'de başka ne arabalar var. İşte 30 bin lira daha pahalı ama 2017 modeli var mesela. Boyasız. İlan yeni düşmüş. Kişi onu görmemiş veya fark etmemiş işte. Aratma yaparken mesela 800 bin yazmış da 830 bin yazmış. Ben onu bulurum, onu gönderirim. O yüzden bizler için araba almak süreci çok hızlıdır. Karar vermek çok hızlıdır. Doğru arabayı tercih etmek çok zor değildir. Doğru bir araba olduğunu inandığım için fiyat performans anlamında ben Ford Courier'ı tercih ettim. Titanium Plus'larını tavsiye ederim. Bu araçlardaki donanım çok çok fazla iyi bir donanıma sahip araç. Dijital klima, cruise kontrol, koltuk ısıtma, ön park sensörü, arka park sensörü, geri görüş kamerası gibi bir takım özellikler var arkadaşlar. Bu özellikleri ticari bir araçta bulmak çok zor. Bugün zaten şöyle bir kriterleri masaya yatırdığımız zaman 4 yaşında dizel 100.000 kilometrenin altında böyle donanıma sahip bir aracı 800 bin lira, 850 bin lira bandında alma şansınız imkansız yok. Öyle bir alternatif yok. Ticari araba elbette var ama ya daha düşük bir donanıma sahip bu arabalar ya da kilometre olarak daha yüksek. Zaten ön cam rezistansı, geri görüş kamerası gibi arabalar biraz daha yeni nesil 2022, 2023 gibi yeni çıkan araçlarda bulunuyor. Bunların rakamları 1 milyon 200, 1 milyon 300 bin liradan başlıyor. Bu araba o açıdan değerlendiğinde tam bir fiyat performans aracı arkadaşlar. Ben iyi ki tercihimi bu yönde kullanmışım. Çünkü bizim bu aracımıza Antalya'da talihsiz bir olay başına geldi. Park alanındaki gayet güvenli belediyenin park alanına park etmiştim. Bayramın ilk sabahı arabayı yerinde bulamadım ben kalktığımda. Yağmurlu bir gündü Antalya'da. Tatile gitmiştik. Balkondan baktım, araba yerinde yok. Hemen tabii ki emniyeti aradık. Dediler ki sizin arabanız bir kazaya karışmış. Biz aracı Yediemin deposuna çektik. Apar topar arabamızın yanına gittik. Cam kırılmış, kapı ezilmiş falan. Alkollü kadın erkek arkadaşıyla kavga edip onu ezmeye çalışırken ezmeye kalkışmış. O kaçınca orada duran arabaları sıradan geçirmiş. İşte demek istediğim o. 2 milyonluk, 3 milyonluk bir araba da alsak sokağa bırakıyoruz, başına her şey gelebiliyor. Öyle bir arabanın karışmış olduğu bir kazadaki bize değer kaybı minimum 500 bin liraydı. Ondan sonra avukatla uğraş dur. Arabanın ihtiyari mali mesuliyeti sigortası yoksa karşı tarafın orada bir sıkıntı yaşarsın. Onarım süreciyle alakalı. Kendi kaskonla alakalı süreç başlatılır falan filan. Ondan sonra bir takım sıkıntılı olaylar oluyor. Dolayısıyla bu anlamda Türkiye gibi sürprizler dolu bir ülkede ekonomik bir araba kullanmak her zaman için mantıklı. Özellikle bizler gibi ticaretin içinde olan çok fazla hareket eden insanlar için. Dolayısıyla iyi ki ben Ford Courier'ı kendi adıma tercih etmişim. Belirli bir süre daha bu arabayı kullanmayı planlıyorum. Courier almayı düşünenler de 1.5 100 beygirlik versiyonu tercih etmeni tavsiye ederim. Donanım olarak Titanium Plus gayet ideal bir donanım. Özellikle ön cam rezistansı çok fazla işe yarıyor. Bunu insanlar aramıyorlar ama şöyle anlatayım. Kışın işte kapı cam kapalıyken biliyorsunuz içerisi buhar oluyor. Bir anda ön camda buğulanma oluyor. Ya elinizle silmek zorunda kalıyorsunuz ya camı bir süreliğine açmaya çalışıyorsunuz. Camı açıyorsunuz, içerisi ıslanıyor. Kapı pandizotları ıslanıyor. Veyahut da klimayı açıyorsunuz. Klimayı ilk açtığınızda defrost yapmak için soğuk çalışıyor. İçeridekiler üşüyor. İçeride oturan eşiniz varsa, çocuk varsa üşüyor. Veya kötü bir kokusu alabiliyor. Öndeki aracın egzoz kokusu gelebiliyor. Kalorifer açtığınız daha fazla buğu yapıyor. Falan gibi bir takım sıkıntı oluyor. Kabindeki konforu düşürüyor arkadaşlar.
Tek bir düğmeyle cam rezistansını çalıştırabiliyorsunuz ve hemen 5 dakika içerisinde ön camımız kupkuru oluyor. Bence bu çok güzel bir özellik ve her arabada olması gereken ihtiyaca yönelik bir özellik. Bu bir konfor donanımı olmamalı ama yok maalesef birçok arabada. Fakat bunu Ford Courier'da düşünmüşler. Kısacası Ford Courier benim için fiyat performans aracıdır. 850 bin lira bandında 2020-2021 modeli 100 bin kilometrenin altında her zaman tercih edebilir. Benim Ford Courier ile anlatacaklarım bu kadar. Genel bir bilgilendirme ve genel bir tavsiyede bulundum sizlere. Umarım faydalı olur. Siz de sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Veya soru haricinde de deneyimleriniz varsa Ford Courier ile ilgili deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.